Ne?
Zürafa. Hı hı.
O.
Evet.
Ne? Ne? Ne?
Sen söyle ne?
Bu.
O ne? Fil.
O.
Evet.
O.
<laughs>
Ne?
Bakayım. Çevir bakayım.
Bu.
Top. Evet. Aferin sana Kuzey.
Ne?
Başka ne var? Hadi bak bakalım. O ne?
Du.
Sabun. Onunla ne yapıyorsun? Sabunla ne yapıyorsun? Göster sabunla ne yapıyorsun? Heh, bıcı bıcı mı? <laughs> Sırtını mı yıkıyorsun? Aferin sana. Tamam. Peki bu ne?
Ki.
Bu ne?
M.
Evet. Araba. Hı hı. Başka neler varmış bakalım. Bu ne Kuzey? Kuzey bu ne?
H.
Diş fırçası. Evet aşkım. Bakalım başka ne var? Bu ne?
I.
Ağaç. Evet anneciğim.
I.
Evet ağaç. <gasps> Bu ne?
W.
Kivi.
B. B.
Evet anneciğim. <gasps> Bu ne anneciğim? Evet aslan. Ha ha ha.
Wow.
Hı.
Ne? Ne?
Nerede? Bu ne Kuzey? Az önce yedin. Bu ne?
O.
Muz. Şimdi yedin değil mi? Çiçek göster anneciğim, çiçek. Hani çiçek anneciğim?
O. O.
Ne oldu?
Ne?
Nerede? Bak bakalım şuralara bak. Şuralara, şuralara. Şuralara bak, şuralara, şuralara. Çiçek. Evet, aferin sana. Çiçek, cici çiçek. Hey. Onun arkasına bak, bisiklet var.
Ne?
Çevir onu, bisiklet var. Çevir. Bak. Bisiklet. Gördün mü?
Bakalım başka neler varmış. Bu ne? Bunu göster.
Dolu.
El.
Ne?
Hani elin?
Ne?
Elini göster. Senin elini. Evet. Aferin oğluma. Başka bakalım mı? Aslan. Evet. Peki. Peki at nerede? Evet. Aferin sana. Aferin sana. O ne lan? At nasıl yapıyor? At nasıl ses çıkarıyor? Peki.
A,
Evet, evet, evet.
ne?
Tırnak makası nerede? Aferin. Bildin anneciğim. İrtibatı.
Ne? Ne? Ne?
Peki tavuk nerede? <laughs> Nasıl yapıyor tavuk?
Oh, oh.
O, oro, horoz yapıyor ama olsun. Senin için ikisi de aynı.
Mm-mm. No. Yeah.
Havuç nerede? Havuç. Havuç. Gel gel göster bakayım. Aferin sana. <laughs>
Uh uh. D D D D.
Canım benim, bildin. Aferin. Mua.